Şimdi 5 kare boşluk bırakarak matematik defterine problemleri yazıyoruz. Ben söylüyorum, siz yazıyorsunuz. Kırmızı kalemle problem, iki nokta üst üste. İki noktadan sonra büyük harfle başlamayı unutmuyoruz. Bir lokantada, evet ben söyler söylemez çok güzel yazıyorsunuz. Bir lokantada 8 masa var. 8 rakamla. Bir lokantada 8 masa var. Bir lokantada 8 masa var. Nokta. Yazamıyorsanız durduruyorsunuz, o şekilde yazıyorsunuz. Noktadan sonra hep beraber büyük harf. Her masada 4 tabak var. Her masada 4 tabak var. Nokta. Her masada 4 tabak var. Nokta. Bu lokantadaki masalarda toplam kaç tabak vardır? Hadi bakalım. Bu lokantadaki masalarda toplam kaç tabak vardır? Bu lokantadaki masalarda toplam kaç tabak vardır? Şimdi sevgili çocuklar, eğer yetiştiremediyseniz durduruyorsunuz, tekrar baştan alarak yazıyorsunuz. Ve iki kare boşluk bırakıp şekil yapıyoruz. Şimdi diyor ki bir lokantada 8 masa var. Önce ne varmış? Lokantada 8 masa varmış şekil yazdıktan sonra. Her masada kaç tabak var? 4. Her masada 4 tabak var. Dörder, dörder, dörder ne yapıyor? Artıyor. Tam kaç kez artıyor? 8 kat. Öyleyse her masada eşit olarak dörder varsa burada dörder sayma vardır. Çarpma işlemini kullanabiliriz. Verilenleri çok güzel yazdıktan sonra okuyup istenen ne? Tabakların tamamı. 8 kere 4 veya 4 kere 8. Hemen 8 tane parmak çıkarın. Bunu mutlaka yapın ki 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siz parmaklarınızı çıkarıyorsunuz. 4, 8, 12, 16, 20, 24.
28 şeklinde yazıyorsunuz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 tane toplam tabak vardır diyoruz. Haydi bakalım çocuklar, problemi baştan okuyoruz ve çözümünü tekrar velimize anlatıyoruz. Evet, velimize anlattıysak çocuklar şimdi ikinci probleme geçiyoruz. 5 kare boşluk bırakın. Yine ben söyleyeceğim. Siz ezbere yazacaksınız. Problem 2 nokta üst üste, 2 noktadan sonra büyük harfle. Zümra'nın 5 elması var. Zümra'nın 5 elması var. Nokta. Tekrar Zümra'nın 5 elması var. Zümra'nın, evet hızlanalım, 5 elması var. Nokta. Noktadan sonra tabii ki büyük harf. Kardeşi Serra'nın elmaları ise, evet kardeşin K'sı büyük, Serra'nın S'si büyük, N'ın ayrı. Özel isim, insan ismi çünkü. Kardeşi Serra'nın elmaları ise Zümra'nın elmalarının 3 katıdır. Tekrar ediyorum. Kardeşi Serra'nın elmaları ise Zümra'nın elmalarının 3 katıdır. Evet bakın 3 tane 5 var orada da, fark ettiniz mi? Evet, son kez söylüyorum. Kardeşi Serra'nın elmaları ise Zümra'nın elmalarının 3 katıdır. Nokta. Büyük harf. Serra'nın kaç elması vardır? Soru işareti. Çocuklar, Serra'nın kaç elması vardır? Videoyu durdurun. Yazamadıysanız bir daha başa alıp yazıyorsunuz. Serra'nın kaç elması vardır? Şimdi bütün okuyayım. Bitirenler kontrol etsin. Zümra'nın 5 elması var. Kardeşi Serra'nın elmaları ise Zümra'nın elmalarının 3 katıdır. Serra'nın kaç elması vardır? Hemen iki kare bırakıp şekil yapıyoruz. Evet çocuklar, şekilde şimdi bakıyoruz. Zümra'nın 5 elması var. Yazıyoruz. 5 tane Zümra'nın elma sayısı. Kardeş Serra'nın elmaları ise Zümra'nın elmalarının 3 katı. 3 kat dediğine göre 5, 5, 5 çarpmayla gösterebilirim. 3 kat. 3 kat ise Serra'nın elma sayısını buluruz. Hemen şekli yapıyoruz anlatarak. Kesinlikle anlatarak yaptırıyoruz değerli velilerin. Başında oluyorsunuz çocukların. Evet, daha sonra 5 kare boşluk bırakıp çözümünü yapıyoruz. 3 kere 5 veya 5 kere 3 15 Serra'nın elma sayısıdır.
3 kere 5 veya 5 kere 3 15 Serra'nın elmalarının sayısıdır diyoruz. Velimize durduralım, problemi okuyalım, şeklini anlatalım, çözümünü yapalım. Daha sonra diğer probleme geçeceğiz. Sevgili çocuklar, anlattıysanız üçüncü problemimizi yazıyoruz. Bakarak değil, ben söyleyeceğim, siz yazacaksınız. Bakarak yazarsanız yazmanız yavaş olur ama ben söyleyerek yazarsanız hem hızlı bir yazıya sahip olursunuz hem de anlayarak yazarsınız. Problem 5 kere boşluk bırakın. Ömür'ün 14 lirası var. Hadi bakalım. Ömür'ün, Ö büyük, ün özel isim olduğu için ayrı. Evet Ömür, kaç liran var? 14 lirası var. Ömür'ün 14 lirası var. Cümle bitti. Düz cümle, nokta koyuyoruz. Noktadan sonra büyük harfle başlayalım. Arkadaşı Furkan'ın parası ise, arkadaşı Furkan'ın parası ise, arkadaşın A'sı büyük, Furkan özel isim büyük harf, ın ayrı. Bunları ben söylüyorum ama siz zaten biliyorsunuz, tekrar edin. Arkadaşı Furkan'ın parası ise, evet yazdıysak, yazamadıysak durduralım. Arkadaşı Furkan'ın parası ise Ömür'ün parasından 4 lira eksiktir. Ömür'ün parasından 4 lira eksiktir. Nokta. Ömür'ün, Ömür'ün derken Ö büyük, ün ayrı, parasından 4 lira eksiktir. Nokta. Furkan'ın kaç lirası vardır? Furkan'ın, hızlanalım. Furkan'ın kaç lirası vardır? Furkan'ın kaç lirası vardır? Aferin bakmadan yazan çocuklarıma. Şimdi bu soru cümlesi olduğu için sonuna ne koyuyoruz? Soru işareti koyuyoruz. İki kare boşluk bırakın, şekil diyelim. Şimdi okuyalım verilenler ne? Ömür'ün 14 lirası var. Evet, Ömür'ün 14 lira parası var. Arkadaşı Furkan'ın parası ise Ömür'ün parasından 4 lira eksik. Bakın, Ömür'ün parasından 4 lira eksik. O zaman çıkarma var. Eksikmiş. Aman hep kat yapmayın, yanlış yaparsınız. 4 lira eksik. Eksik olan 4 lira Furkan'ın parası. Furkan'ın kaç lirası vardır? Ne işlemi yapacağız? Evet, eksilen biliniyor, çıkan biliniyor ama fark bilinmiyor. Öyleyse 14'ten 4'ü çıkarıyoruz. 10 lira Furkan'ın parası vardır diyoruz. Evet, 14'ten Furkan'ın, Ömür'ün parasından eksik olan 4 lirayı çıkarınca kimin parasını buluyoruz? Furkan'ın parasını buluyoruz. Hoşça kalınız.